Yumuduk Mutfak'tan hepinize merhabalar. Bugün çok güzel her yemeğin yanına yakışacak bir pilav tarifiyle geldim. Nohutlu bulgur pilavı hazırlayacağız birlikte. Bu lezzetli pilavın yapım aşamalarına gelin birlikte geçelim. Tencereme çok azıcık sıvı yağ aldım tereyağımın yanmaması için. Tereyağımı da alıp eritmeye başlıyorum. Kuru soğanlarımı ilave edip kavurmaya başladım. Soğanlarımız gayet güzel yumuşayıp şeffaflaştılar. Üzerine kapya biber ilave ediyorum ve kavurmayı sürdürüyorum. Biberlerimiz ve soğanlarımız güzelce kavruldu. Bir kase haşlanmış nohutumu ilave ediyorum. Biraz daha kavuracağım. 2 su bardağı pilavlık bulgurumu süzgümde yıkadım. Tencereme ilave ediyorum. Birer tatlı kaşığı karabiber ve tuz ilave ediyorum. Birazcık et suyu ilave ediyorum. Daha lezzetli olması için. Ve pilavımın sıcak suyunu vermeye başlıyorum. Ölçümüz 1'e 1,5 su bardağı oranda olmalı. 2 su bardağı bulgur için 3 su bardağı kaynamış sıcak su ekleyeceğim. Pilavımızın suyunu da verdim. Pişmek üzere orta ateşte ocağıma bırakıyorum. Bu su üzerinde mis gibi pilavım pişti. Biraz demlendirip servise geçebilirim. Pilavım artık sunuma servise hazır. Her yemeğin yanına yakışacak bu tarifi deneyecek arkadaşlar eminim ki çok beğenecekler. Şimdiden kolay gelsin diyorum. Tarifimi denerseniz, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Yumuduk Mutfak'ta başka güzel lezzetli tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.